Herkese selam arkadaşlar. Ve bugün Tuana ile beraber parti vereceğiz. Ona bir gün çekmiştim. Evet, o da söyledi, parti yapacağız. Ona bir gün çekmiştim. Bu onun partisi. Şimdi kim yapsın parti? Ben yapayım en iyisi. Ben taşıma isteği attım çok da kim yapsın diye düşündüm ki. Ay. Arkadaşlar böyle oldu. Heh. Girelim. Tamam. Giremiyoruz. Heh. O girdi, ben giremedim. Tamam. Şimdi partiyi oluşturalım. Telefona girdim. Ve oldu. Şimdi dans. Yes. Oh yeah. Çok eğlenceli. Bende o dans yok. Birisi geldi arkadaşlar. Kamera çok titriyor. Moda defilesi yapalım bence. Moda defilesi. Moda defilesi yapalım mı? Bence öyle yapalım. Çok güzel olacak. Aa, Tuana nereye gitti? Aa, bakayım. Çevrim dışı. Nereye gitti Tuana? Aa, oyundan çıkmış. Neyse biz de videoyu bitirelim. Hepinizi çok seviyorum arkadaşlar. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Kendinize çok iyi bakın arkadaşlar. Hoşça kalın.